Sözlük de açamıyorsunuz sanırım.
Yani açamıyoruz da ben bakıyordum. <laughs> Şu sıralar Brezilya ve Japonya'dan çok insan var. <laughs> Niye sebebini bilmiyorum. Türk insan az. Dil eğitimi, dil gelişimi açısından bence çok iyi. Ama caddelerden giderken dikkat etsinler. Yollar burada ters işliyor biraz. Ben de bir soru sorabilir miyim ya?
Gördüm sizi.
<laughs>
Peki, yani birçok öğrenci şunu da merak ediyor aslında. Londra'da ev tutmak zor mu?
Yani açıkçası <laughs> biraz Türkiye'den farklı.
Gerçekleri konuşalım.
Bürokrasi biraz yavaş işliyor burada. Bir kontrat düzenleyeceğimiz zaman biraz sürüyor. Avukatlar devreye giriyor. Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de biz ev tutarken aramızda basit bir adi sözleşmeyle ev tutabiliyoruz. Burada ev sahibini bazen görmüyorsunuz. Avukatlar devreye giriyor.
<laughs> Beyefendi avukat olunca.
<laughs> Ama benim tuttuğum ev biraz tanıdık vasıtasıyla tutmuştum. O kadar sürmedi. Normalde 2-3 ay sürebiliyor bir ev tutmak veya bir iş yeri kiralamak. Benim için bir hafta sürdü. Yine uzun bir zaman bizim için. Türkiye'de 10 dakikalık bir iş. Böyle bir olumsuz yönü de var. Bunlara biraz hazırlıklı olarak gelmelerinde fayda var.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.